Vitese geçebilir.
Ben e, bir kere şu durumu izah etmek istiyorum. Şimdi Asena bundan önce Mer...
Ama İsmail'in bu şekilde tepki vermesini e, meşru mu kılıyor? Yapamaz. Ne yapıyor? Güzel bir görüntü mü? Bağırıyor. Tutmayın beni, alın şunu şuradan. Bak kamera da orada bir kayıyor böyle. Hani kamera ne oluyorsa itiş itiş kakış var orada.
Bak tutmayın beni değil ama hani bağırmasını da eleştiremeyiz herhalde.
Araya birileri giriyor. Çekilin falan filan. Kıza bir şey yapmıyor ama ama söylemler bu minvalde. Tutmayın beni. İsmail, ne yapacaksın sen? Sen orman kanunları mı olsun istiyorsun? Yok burada öyle bir şey. İsmail, burası Kırkpınar değil. Aklını başına topla. Şimdi bunları da söylemeyeceğiz mi? Tamam, ben bunu söylerken şimdi izleyici de diyordur ki <clears throat> adamı çıldırttı. Tepki gösteriyorlardır bana. Adamı çıldırtmış olabilir. Çıldırttı evet. Çıldırmayacaksın İsmail.
İzleyiciler şunu düşünüyor. Asena'nın gömmeye çalıştığı İsmail'in üstüne Semih Öztürk de toprak atıyor diye düşünüyor şu anda.
Çıldırmayacaksın. Hayır. Çıldırmayacaksın.
Ama tabii onu topraktan çıkaracak bir Furkan Dede de masada mevcut. O yüzden e, gerekli donelerle geleceğim.
Hayır. Çıldırmayacaksın. Olmaz.
Geleceğim.
Olmaz. Hanzade de beni burada aylardır çıldırtıyor. Ben ona bir <laughs> hanımefendi olduğu için ona son derece kibar bir şekilde yaklaşıyorum.
Seni asla katılmıyorum bu dediğine. Sen beni çıldırtıyorsun.
Hiçbir zaman İsmail Balaban'ın davrandığı gibi davranmadım ona. Evet, ben ona öyle davransam zaten
Bir kere eğer
Kusura bakma da.
arkadaşlığımız biter Hanzade ile.
Bak sevgili Semih'ciğim sana bir şey
bu bir eleştiri...
Hanzade bana
söyleyeceğim.
Bak bu arada bir dakika bir, bir cevap verebilir miyim?
yakıştıramaz bunu.
Yani Asena ile Hanzade'nin davranışlarını aynı kefeye koyarak zaten tartışmaya kapatıyorsun
Cevap hakkı doğdu. Hayır ben onun, ben onun espri
Hayır.
bütün konuları yani.
yaptığını biliyorum ama hayır, bu arada hayır bir dakika.
Aslında Semih'in davranışları benzer olur büyük ihtimalle.
<laughs> Kabul etmiyorum.
Ben her ne kadar Semih'in Semih'in espri yaptığını bilsem de seni çok güzel çürüteceğim.
Kabul etmiyorum.
Hazır ol.
Hayır, Hanzade, Hanzade çok hayatımda gördüğüm en zeki kadınlardan biri.
Bekle geliyorum. Bak. Seni aşırı iyi çürüteceğim.
Hanzade öyle sübliminal mesajlar veriyor ki ben de onun söylediği şeylere karşı çıldırabilirim burada ama yapmıyorum.
Ama İsmail'i eleştiriyorsan bu eleştirdiğin hareketleri yapmadığın için teşekkür de beklemiyor olman lazım. Bak.
Nasıl? Dur şimdi ben İsmail'e çok konsantre oldum, anlayamadım.
Şimdi çok eleştirdin ya İsmail'i. İsmail'i çok çok eleştirdin ya.
Evet.
Eğer senin için çok eleştiri konusuysa bu hareketler, sen bunları yapmıyorum diyerek buradan bir övgü veya teşekkür bekleyemezsin. Zaten doğrusu ve olması gereken bu.
Teşekkür beklemiyorum. Sadece örnek verdim. Tabii ki olması olması gereken bu.
Doğru bir örnek değil.
Senin gibi bir hanımefendiye benim kabalaşacağımı düşünüyor musun? Asla. E, İhsan Tarkan belki zaman zaman sesini yükseltebilir. Onu bilmiyorum. Onu öyle bir tarzı var. Bakışlarından da belli oluyor zaten.
Sen hep çok kısık sesle konuşuyorsun.
Yükseltmediğim halde mi oldu? Yükseltmediğim halde bile böyle bir itham var.
Semih hep mini tonlarda konuşan bir arkadaşımız Semih özellikle.
Şimdi Asena ile ilgili şunları söyleyeyim. Asena Merve ile biliyorsunuz düelloda böyle karşılıklı e, tartışmalar yaşanmıştı ama Merve'nin de ona kötü sözleri olmuştu. E, Hikmet'le kendi düellosunda bazı tartışmalar yaşamıştı. Bunların hepsini bazı gerekçelere dayandırdı. Ama bugün bu işin kurtarırı yok. Çünkü Asena ile İsmail arasında Asena haftalarca bir şey çıkması için gayret sarf etmesine rağmen İsmail oyuna gelmeyip Asena ile en ufak bir münakaşaya girmedi.
Asena'nın birinci hedefi İsmail Balaban'ı bu Survivor'dan göndermek ve yok etmek. Kesinlikle böyle. Ve bunun için bir kulp arıyor. Takması lazım bir şeye. Tabureye geldi taktı, Hindistan cevizine taktı, sağdan girdi, soldan girdi. Olmuyor, çıkmıyor. Çünkü adam milletin işiyle ilgilenmiyor. Adam kendi yolunda. Ama tabii ki natürel bir adam olmasından kaynaklı bazı tepkileri var. Oralardan da onlara gerekli malzemeleri verebilme ihtimali var. Şimdi bu kırmızı takımdaki arkadaşlar öyle bir grup ki, yani hani algı algı diyorlar ya, hani böyle ekstra panorama masaları için falan. Yani algının en büyüğü kırmızı takımın içinde dönüyor. Mesela Yağmur Banda diye bir yarışmacı var. Geçtiğimiz haftalarda potaya girdi. Potaya girerken bütün takım onu şu sebeple yolladı. Sen kötü yarışmacısın. Elif geldi. O senden çok daha iyi bir performansı var. Ve sen düelloya çıkmalısın. Yağmur da böyle söyledi. Evet, ben bu hafta çok kötüyüm.
Hak ettim.
Düel hak ettim. Düello ya, Allah Allah. Bakıyorum şimdi Elif'e. Elimde Elif var abi. otuz maça çıkmış yedi galibiyet ya. Bu nasıl Yağmur Banda'dan daha iyi pozisyonda olabilir? İçeride öyle bir ambiyans yaratılıyor.
Mesela Batuhan'ı yazar, Batuhan çok iyiyim dedi, haksızlık yapılıyor dedi.
Şimdi tabii Batuhan, yani İsmail Balaban'la yazıldığı dönemde eksi otuz iki idi averajı. İsmail Balaban'ın yirmilerde geziyordu, artı yirmilerde geziyordu. Canhıraş bir şekilde takıma bir anda saldırmaya başladı. Çünkü adam, adam da o gazı yemeye müsait bir adam biraz. Batuhan Gökgöz'ü dikkat ederseniz gazla çalışan bir adam. Yani oyunlardan sonra uçuyor, Nirvana'larda bulutların üstünde geziyor.
Kanat takabilir bu hafta.
Ama bu arada
Efendim?
İyi gidiyor ya.
düellolarda da şov yapıyor.
Ya e, yo hayır, şu anda şu
Ama evet.
İşte kanat takabilir.
anki şu anki haline geleceğim. Bu artık e, hamdım piştim yandım pozisyonuna geldi. Ama İsmail'e bu kulpu takamadıkları için İsmail de kimseye hakaret etmiyor, problem çıkarmıyor. Nereden ne yapacağız falan filan. En sonunda baktılar ki bir şey, bir dakika dediler, bulduk dediler ya. Adam dediler korkak kardeşim. Korkak dediler adam. Korkağa yapıştıralım dediler biz bu adama. Arkadaşlar hemfikir miyiz? Hemen onay onay geldi, hemfikiriz.
Hemfikiriz.
Korkak dediler. Şimdi abicim bir insana bir kulp takmaya geliyorsa iş, Sema'nın da Adem'in de oyunlardan kaçtığı veya iş iki yüzlülüğe geliyorsa, ya Asena sevgili İhsan'ın dediği gibi Hikmet'le birbirlerine girdiler. Dönüyor diyor ki İsmail ile Hikmet arasındaki durumu sorgular pozisyondaki hakeme dönüşüyor Asena. Yani öyle bir algı yaratılıyor bu adam üzerinde. Yani adamı resmen Survivor'dan def etmek istiyor içerideki yarışmacılar. Bununla ilgili
Asen,
Olabilir.
tartışacak.
Asena'nınki hatta legal yollardan değil bence.
Ha.
İllegal yollardan.
Şimdi bugün yapılan şey, bana sorarsanız bugün düelloda yapılan şey, bana sorarsanız bu zamana kadarki en büyük edepsizliklerden bir tanesiydi.
Ama nasıl illegal?
Neden diyecek olursanız, diğer mesela Asena ile Merve aralarında bir hikaye var. Merve de ona bir şeyler söylüyor. Ama İsmail'in Asena ile bir işi yok. Ama Asena'nın İsmail'le bir işi var.
Ne istiyorsun abi sen bu adamdan? Bu adam sana ne yaptı? Ne yaptı abi? Bana Survivor'ın başından beri bir tane bir şey söyleyin. İsmail Asena'ya şunu yaptı deyin. Ama Asena'nın İsmail'e yaptı. Ben beş tane majör olay sayarım size.
Bugün yaptığı
Ben bulamıyorum.
Ha.
provokasyon.
Ben düşündüm, bulamıyorum.
E, a, yok çünkü ortada.
Bak bugünkü bugünkünün adı provokasyon.
Ben izleyicilerimize yazın dedim ya bölümün başında. Geçen hafta ile ilgili ben hatırlamadığım bir şey var. Hatta biri yazmış. Hatta Hikmet uyardı, tamam gitme kızın üstüne gibilerinden. Yani bir de üstüne evet İsmail bir de olumlama yapmış yani.
İsmail, evet.
Hani bırakın yani negatif anlamda bir şey yapmayı.
Ama niye legal değil?
E peki şimdi oradaki bakın burada edepsizlik nerede başlıyor biliyor musunuz?
Anlatacağım.
İsmail'e bir taburesini vermedi diye veya Hindistan cevizini vermedi diye sortiler yapılırken kırmızı takım içerisinde orada belli başlı ana karakterler de hala hazırda oturuyorlardı ve kimse de ağzını açıp ya kardeşim ne yapıyorsunuz bu adama? Ya böyle bir şey olur mu ya siz neyin peşindesiniz demedi. Demek ki belki de yol verenler onlar.
Onlar gözden çıkarttı ama. İşte o yollar, işte onu söylüyorum.
E şimdi o, o noktada ben biraz daha Semih'e katılıyorum. Asena İsmail'in üzerine bu hamleleri yaparken bir yerden ona bazı izinler veriliyor. İzinler verilmeden o karşısına Adem'i, Sema'yı alacak şekilde hamle yapamaz Asena içeride.
Tabii.
Yani İsmail'e bu şekilde bir taarruz olması içerideki yarışmacılar tarafından da istenen bir durum. O yüzden bu konuyla ilgili söyleyeceklerimi söyledim. Şimdi Hikmet'in Hikmet'i seçmesiyle ilgili şunu söyleyeceğim. Bakın. İsmail'in Hikmet'i istemesi kadar doğal bir şey olamaz. Semih diyor ya hani Batuhan da onun arkadaşı İsmail de. Hayır öyle değil. Hayır öyle değil. Bir kere İsmail ile Hikmet arasında çok önemli bir bağ var. O bağ da Antalya.
Ama takım arkadaşı ikisi de.
Bak Semih daha takım arkadaşı.
Ama biz hep bunu konuşuyoruz.
Bak Semih'ciğim İsmail ile Hikmet, hayır bak şunu anlatmaya çalışıyorum.
Takım geçen aynı aynı düşüncede değil miydik? Takım arkadaşında tarafsız kalacak diye.
Bak şunu anlatmaya çalışıyorum. İsmail ile Hikmet arasında o kadar kuvvetli bir bağ var ki ve kesişen bir küme var ki takım arkadaşı noktasının çok çok önünde bir nokta. Yani yıllarını beraber geçirmiş, aynı ortamlarda bulunan insanların birbiriyle sohbet ettiği çok ortak paydalardan çıkan iki adam bu.
Ama sen öyle görüyorsun. İsmail söylemese direkt Batuhan'a destek olacak.
Bir dakika. İsmail'in bunu söylemesinde bir problem yok diyorum ben.
Tamam onda yok ama Hikmet hiç İsmail'e destek olmayı düşünmüyor. Batuhan'ı seçecekti aslında.
Evet İsmail çünkü şey, bana sorarsan da Hikmet Batuhan seçecekti. Hikmet İsmail desteklemeye meyilli değildi.
Tamam.
İsmail ama belki de stratejik e, bağ var ama seçmeye meyilli değildi ama bağ var.
Ama sen bağ var diyorsun ya aralarında.
Yani ikisi olunca olmuyor diye bir şey yok.
İşte acaba acaba İsmail'in gitmesi de Hikmet'in canına minnet mi?
Bağ var. Yani sana şöyle söyleyeyim.
Öyle düşünelim.
Yani sana şöyle söyleyeyim. Bu iki arkadaş Survivor bittikten sonra Antalya'ya dönecekler mi? Kırkpınarlığından tut, milli takımlar şunlar bir sürü kişiyle aynı ortamlarda muhatap olacaklar mı? İsmail bugün Yarın ne oldu, ne sonuç olacak bilmiyoruz. Eğer elenirse ve Hikmet'ten destek istediği halde Hikmet'in ona vermediği bir destek üzerinden elenirse bugün Antalya nüfusu tarafından ne konuşulacak?
Öyle olmaz. Ama şöyle bir durum var.
Hikmet Antalya'da mı yaşıyor?
Hikmet galiba Ali Gürbüz'le çalışıyor.
Evet.
Sana söyleyeyim.
Hikmet Antalya'da yaşıyor.
Antalya'da yaşıyor.
Hikmet Ali Gürbüz'le çalışıyor diye biliyorum.
O eskiden de şimdi yeni artık yeni.
Ya şimdi artık şu, ya sadece bir kişi üzerinden çıkma Semih. Sen bak kendini izah ettin geçen sefer. Antalya'nın ortamını, daha küçük bir yer.
Ama Ali Gürbüz de İsmail'in şeyi, rakibi.
Yani İsmail ile Hikmet'in şu an hay- gerçek hayatta en az iki yüz tane ortak tanıdığı vardır.
Vardır.
Heh, onu anlatmaya çalışıyorum işte ben. Yani bu adamlar aynı kültürden, tamam fark etmez ama aynı ortamdan gelen insanlar.
Rakipler de vardır.
Ve Hikmet İsmail'i yalnız bırakmış olacaktı. Ve Hikmet de dedi ki ben Antalyalıyım. Bu kardeşim bu noktada e, yalnız bırakamam dedi. Bana sorarsan
Oradan girdi. İsmail oradan girince bir şey diyemedi.
evet.
E tam hayır diyememiş olabilir, gayet doğal yani.
Olabilir. Bu da bu İsmail
Yoksa yoksa Hikmet ölmüyor İsmail desteklemek için.
Meyilli olmasına gerek yok.
bence de ölmüyor zaten. Bana sorarsan gönlü Batuhan'da.
Tamam ama hayır diyememiş.
Bana sorarsan gönlü Batuhan Gökyüzü desteklemekte. Zaten ben e, hatta geçen gün Hanzade'ye söylemiştim ya, hani Sema olayını konuşmuştuk. Sema şey Batuhan'ın yanında yer alır demişti. Ben de hayır o uzakta duracak ama Hikmet'i Batuhan'ın yanına yollayacak demiştim. Hatta bugün bench'te bazı sesler kısılıyor. Sema diyor ki e, Batuhan da aynı camiadan diyor. Bak Batuhan da aynı camiadan diyor. Aslında orada bir giriş var aslında çünkü Hikmet gerçek bir antrenör. Yani Hikmet'in düellodaki desteğini oradaki mavi kırmızı dahil olmak üzere bütün yarışmacılar ister. Hikmet iyi bir antrenör. İyi. Ha ama İsmail, İsmail'in hataları var mı? Var. Hikmet bu, bugün ona çok güzel antrenörlük yaptı. İsmail de Asena onunla uğraşıyor diye aklı oraya kaymaya çok müsait. Ne dediler? Bir şey mi dedi? Onu mu dedi, bunu mu dedi? İsmail'cim sen profesyonel bir adamsın. Sen Asena'yı onu bunu bırakacaksın. Hikmet sana ne diyor? Atışına odaklan diyor. Sen o mu dalga geçti? Bu mu bilmem ne yaptı? O kim şunu dedi, o bunu dedi. Onun peşindesin sen İsmail.
Şimdi yeni düello geliyor. Karşısına başka şeyler geliyor. Bölüm sonu canavarları. Poyrazlar, Batuhanlar. Bakalım ne olacak?
Ne olacak?
İsmail, Asena başka bir taraftan.
E şimdi bu kadar çökertilmek istenen bir adamın zaten yani bir süper kahraman olması lazım. Hepsini bir anda yıkıp tekrar küllerinden doğabilmesi için nereye kadar götürecek? Bu meçhul.
O yüzden dedim. Aklı varsa elenmesi lazım. Yoksa
Niye?
Semih.
İsmail'i, yoksa çok kötü
Ya oh.
Bu nasıl bir tanım ya?
pozisyona sokacaklar İsmail'i.
Aklı varsa elensin ne demek ya?
Ya. Ben
İsmail'i ya, kalır
Tamam, tamam.
konuştuklarımızla ilgili bir şeyler söylemek istiyorum.
ise yarın öbür gün gireceği bir dahaki düellolarda çok zor duruma sokacaklar. Ben İsmail Balaban'ın karizması sarsılmasın istiyorum.
Teşekkür ederim.
O bir marka çünkü.
İstiyorsun, o kadar biliyorum. Çok seviyorsun. Çok belli oluyor.
Sadece size bir sadece bir, bir sadece bir soru sormak istiyorum.
Her anınızdan belli oluyor. Evet.
Masadakiler şimdi kendini Sema'nın Adem'in Hikmet'in yerine koymasını istiyorum.
Hayır, o soruyu sonra alacağım.
Ne
Hayır ama bu soru çok
Soruyu
olur Sema'nın Adem'i
önemli.
sonra alacağım.
yerine koymayalım.
Hayır niye?
Ben bu konuyla İsmail ve
Aynen evet. Semih'ciğim.
İsmail tamam İsmail.
Asena ile ilgili bir şeyler söylemek istiyorum.
Semih'ciğim çok teşekkür ederim.
Ama ama bu önemli.
Şimdi İhsan, <laughs> öyle birazdan vereceğim sözü.
Ama konu dağılıyor ya. Buraya geleceğiz mi?
Konu dağılmıyor.
Mikrofonunu kapayabilir miyiz senin?
Bakın siz yorumunuzu yaptınız.
Yürü.
Ben yorum yapmayacağım ya.
Hanzade ile uzun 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 da konuştunuz.
Ben size sordum ki zaten.
Tamam, çok teşekkürler. Biraz sizi dinlenmeye alalım. Buyurun İhsan.
Ben zaten seninle bitireceğim. Rahat ol. Ben
Evet.
Sorun için teşekkür
sana pas atıp bitireceğim.
Bana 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 bana
ederiz.
Önce, öncelikle öncelikle e, dedin ya hani İsmail'i seçmesi falan.
bana sataşma.
Ya bu takım arkadaşları arasında olabilir. Evet, Hikmet oraya Batuhan için geldi ama son dakikada İsmail onu transfer etti. Niye? Bağları daha kuvvetli çünkü. Hikmet Batuhan diye birini tanıyor muydu? Bence tanımıyordu. Orada tanıştılar. Belki daha da iyi anlaşıyor olabilir ama İsmail'le çok eskiye dayanan, memleketten de dayanan, bir sürü ortak arkadaşlarından, güreşten de dayanan bir bağları var. Ve İsmail onu. Bu biraz şey gibi olmuyor mu? Uçağa Galatasaray için biniyor futbolcu. Biniyor Türkiye'ye, Fenerbahçe transfer etmiş. Adam son dakika transferi yaptı. Bu olabilir. Yani buna takılacağımıza mesela karşı tarafta Doğuş diye bir yarışmacı yarışıyor. Doğuş kiminle anlaşıyor ve kiminle anlaşamıyor? Şimdi Yusuf Yıldız'la anlaşıyor değil mi artık? Beraber oy kullanıyorlar. Hı hı. Ama mesela artık Poyraz'la tersler. Poyraz ne diyor? Her girdiğim yerde ilk seni yazacağım diyor. Ya Doğuş'a Poyraz destek veriyor. Yusuf Yıldız Sedat'a destek veriyor. Yani ne alaka? Ben şimdi Yusuf'la Sedat'ı bağlaştıramıyorum. İstediler, tamam o da öyle oldu. Ama mesela bunu konuşmuyoruz biz.
E, bu eleştirilir bence.
Ama aynı takımdaki iki arkadaşın oradan onu mu seçti, bunu mu seçti? Bu bence çok saçma bir konu. Legallik, illegallik ona takıldı Semih. Onunla ilgili bir şey söyleyeceğim. Ben Asena'nın legal yollardan göndermek istemediğini de düşünmüyorum. Yani evet kaybedecek, işte bak yarın inşallah şey iyi oynar falan diyor. Hmm, Doğuş için. İşte o zaman göreceğiz falan diyor. Ama ama başka amacı var.
Ben sen saldırtmak.
Yani istiyor ki çıldırtayım. İstiyor ki hani bir denedi ya. Bak gidiyordu. Aldı eşyalarını gidiyordu. Ne oldu? Gidiyordun. Gitmiyorsun. Git diyor yani. Git. Mümkünse git diyor. Ve buradan git. Sen kendin bırak diyor. Hatta bence bilmiyorum tabii kalbini bilmiyorum ama ben ya o kadar çok yakınına girip o kadar çok aynı söylemlerde bulunuyor ki şunu da istiyor bence. Allah korusun İsmail ona böyle ufak bir itsin bir temas dokundu bana. Bana değdi de demek istiyor. Ben onu hissediyorum. Çünkü Asena buraları kovalıyor. Onu illegal yollardan göndermek istiyor.
İhsan, tartışmadan sonra tartışmadan sonra adaya dönülüyor. Asena röportajı hüngür hüngür ağlayarak başlıyor ya. Ya yapmayın ama ama yani bir şey söyleyeceğim, hani yalancı şahitlikte de bir yere kadar aynı şey Almeda üzerinden de yapıldı.
Çünkü amacına ulaşamıyor.
Yani bu yarışmacılar ipe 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 götürülür yani, o böyle bu kadar da olmaz
Yapıldı çocuğum dedi ya. Benim kızım var dedi ya.
Yok yok İhsan haklı.
ya.
Benim kızım var dedi. Ve şöyle bir şey söyleyeceğim. Programa başlayayım, Semih'e de pası atıyorum. İstediği gibi yuvarlasın topu. Biz yani şu görüntülerin üzerine Asena'yı eleştirdik, Hanzade de Asena'yı eleştirdi diye illa bize ters olmak için İsmail'i eleştirmesine gerek yok ya Semih'in de. Görünen köy kılavuz istemiyor yani.
İsmail'de hataları var ama.
Bu görüntülerde İsmail eleştirilmez arkadaşım.
Yok yok.
Bu görüntülerde Asena'yı konuşacaksın, İsmail değil yani.